Büyük Önder Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak başlattığı milli mücadelemiz, Türk tarihinde önemli dönüm noktalarından biridir. Tarihi boyunca bağımsız yaşamış olan Türk milletinin yine dünya üzerindeki varlığını hür bağımsız olarak sürdürmesi için buna inanan ve Türk milletini yine milletin kendi azim ve kararı kuracaktır diyen Yüce Önder 7'den 70'e, kuzeylisi güneylisi, doğulusu batılısı her insanımızı arkasına alarak milli mücadeleyi başlatmış ve tüm yoksulluğa, yokluğa rağmen bu mücadele Türk milleti başarı elde etmiştir. Bağımsızlığımızın nasıl elde edildiğini, hangi zorluklarla kazanıldığını herkesin bilmesi gerekir. Bu açıdan milli mücadele sonrası 29 Ekim 1923'te ilan edilen Cumhuriyetimiz de dünya milletleri arasında şerefli yerini almıştır. Atatürk en büyük eserim dediği Cumhuriyeti, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk gençliğine emanet etmiştir. Türk gençliği bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da atasının emanetine, Cumhuriyete sahip çıkacak. Onun gösterdiği hedef olan çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkarılması için üstüne düşen görevi yerine getirecektir. Buna yürekten inanıyoruz. Birlik, beraberlik içinde birbirine sevgiyle yaklaşan, iyi eğitim almış, teknolojik kabiliyetlerle donatılmış Türk genci ülkemizi en iyi şekilde geleceğe taşıyacaktır. Milli mücadeledeki inanç, birlik, beraberlik her zaman örnek alınarak aynı kararlılıkta sürdürülmesi, ülkemizin başarıyla ulaşmasında en büyük etken olacaktır. Bunun bozulmasına da başta Türk gençliği olmak üzere Türk milleti fırsat vermeyecektir.
Samsun'dan başlattığı Ulusal Uyanış Hareketi ile tarihin akışını değiştiren, mazlum milletlere örnek olan, bizlere özgür, modern ve bağımsız bir ülke armağan eden önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyor. Tüm ulusumuzun 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz.
Her zaman içimizde. 19 Mayıs günü yaşıyor kalbimizde. Atatürk güneş gibi her zaman içimizde.
Tembellik yasak bize. Paralarımız ileri, dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri.
Ülkü verir, hız verir. Bize 19 Mayıs, yurdumuzu kurtaran atayı unutmayız.
Tembellik yasak bize. Paralarımız ileri.
Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri.
19 Mayıs günü atamız, 19 Mayıs günü doğmuş büyük atamız. Masmavi gözleriyle eritmiş düşmanları. Gençlere etmiş hediye bu en büyük bayramı. Hep birlikte el ele koruyalım vatanı.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor. Cihanın görmediği arkasından daha daha ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara beden hükmediyorum. Uçsuz bucaksız göklerde al bir binmiş yalın kılıç koşuyor zaferden zafere.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, elinden öpüyorum.